Hayvanlara bakınca ne görüyorsunuz? Bazı hayvanların tefekkür ettiren ilginç özelliklerini hiç düşündünüz mü? Tabiata baktığımızda bir balığın yüzmesi, bir kuşun uçması, bir uçağın uçuşu hep belli prensipler, alışkanlıklar mekaniği dahilinde gerçekleşir. Bir nehir veya deniz kenarında yorgunluğumuzu atarken acaba suyun hareketlerinin ne kadar karmaşık bir düzen içinde olduğunu fark ettik mi? Acaba uçaklar mı yoksa uçan böcekler mi prensipleri daha iyi ve daha verimli bir şekilde kullanmaktadır? Balığın vücut şekli tasarlanırken acaba hangi alışıklıklar, prensipler uygulanmıştır? Tabiatta gördüğümüz bu uygulamalar acaba teknolojide bize ne kazandırmış veya ne kazandıracaktır? Acaba balina ve kırlangıç kuşunu inceleyerek uçak ve gemilerde yakıt tasarrufu sağlayabilir miyiz? Sivrisinekler suyun üzerinde neden batmadan durabiliyorlar? Örümceklerin ani sıçramalarında bacaklarındaki hangi özelliğin tesiri veya balığın kalbi yüzerken suyun vücuduna uyguladığı basıncın en düşük olduğu yere ve büyük bir itina ile yerleştirilmiştir. Böylece hız arttıkça dış basınç azalarak kalbin atışlarının kolaylaşması hedeflenmiştir. Balığın gözü hız ve ne olursa olsun hep aynı statis basınç değerini koruyan yere yerleştirilmiştir. Böylece balık hızlı veya yavaş yüzerken gözünde basınç farklılığı olmamaktadır. Hepimiz evimizde ani hızlanma veya yavaşlama yapabilen, havada asılı kalan, takla atıp ters uçabilen ve ters olarak tavana iniş yapabilen sinekleri görmüşüzdür. Kırlangıç veya ton balığındaki olduğu gibi ön ve arka kanatlarının arkaya doğru kavislendiği hilal şeklinde kanatlar bu verimi daha da artırır. İnsanlar da uçar ve gemilerde bu tasarımdan istifade ederler. Tahliller neticesinde köpek balığının derisi üzerinde keşfedilen küçük kanalcıkların tuzlu suda sürtünmeyi azaltmak ve hareket verimliliği sağlamak için en ideal yapı veya boyda olduğu görülmüştür. İnsan ve hayvan eklemlerindeki yağlama mekanizması o kadar harikadır ki bugüne kadar teknolojideki üç yağlama tipi ile de tam olarak açıklanmamıştır. Donma sıcaklığının altında yaşayan antifrizli balıklar, kızgın çöl kumlarındaki hareket eden yılanlar, Medcezir bölgelerindeki susuzluğa dayanıklı balıklar vardır. Ayakkabıları bin altı yüz metre derinliğe dayanabilmektedir ki basınç bizim maruz kaldığımız basıncın yüz altmış katıdır. Bununla birlikte derin deniz hayvanların bu kadar büyük basınç altında hayatını nasıl devam ettiklerine dair bilmediğimiz konular çok fazladır arkadaşlar.